Bir park inşaatında kendi kazdığı kuyuya düşen işçiyi itfaiye ekipleri kurtardı. Bu görüntülerin yaşandığı sırada şantiye şefi olduğu iddia edilen bir kişi de basın mensuplarına çirkin saldırıda bulundu.
Bak, düzden doğru çekin ki ip kayma yapmasın.
İşçi kendi kazdığı kuyuya düştü. Olayın üzerini kapatmaya çalışan kimliği belirsiz kişi ise basın mensuplarına saldırdı.
Ya neyi soruyorsun sen? Git işe bak. Ya git işe bak. İşimi yapıyorum ben, sen ne? Ya git işe bak. Hep terbiyesiz yapma.
Kağıthane'de bir sokak. Boş alana çocuk parkı inşa edilmesi için belediye tarafından taşeron bir firma görevlendirildi. Çalışmalar kapsamında da 10 metre derinliğinde bir kuyu kazıldı. Mehmet Zeki Kaya isimli işçi çalışmalar sırasında bir kaza yaşadı. Ayağa kayınca birden kendi kazdığı kuyuya düştü. Kaya'yı kurtarmak için olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri çağrıldı.
Düzden doğru çekin ki ip kayma yapmasın.
İtfaiye ekipleri işçinin de yardımıyla halatla kuyuya indi. Yaralı işçi sedyeye bağlanarak makarayla yukarı çekildi.
Bekle!
Yavaş, sağda bir tane çubuk var, çubuk var.
Bekle!
Dur dayı dur, düşeceğim.
Oradan mı alıyorum? Oradan mı alıyorum?
Tam bu sırada gazeteciler de yaşananları görüntülüyordu. İhlas Haber Ajansı kameramanı Oğuzcan Yaşar da olayı gören bir işçiyle röportaj yapıyordu ki kendisine görev edinen bir kişi çirkin bir tavırla görüntü alınmasını engelledi.
Neyi soruyorsun sen? Neyi soruyorsun? Git işine bak. Ya neyi soruyorsun sen? Git işe bak. Ya git işe bak. İşimi yapıyorum ben, sen ne? Ya git işe bak. Hep terbiyesiz yapma.
Görevi haber yapmak olan kameramanın üzerine yürüyen şahıs işine bak diye de emirler yağdırdı.
Git işe bak. Ya git işe bak. İşimi yapıyorum ben, sen ne? Ya git işe bak. Hep terbiyesiz yapma.
Şantiye şefi olduğu iddia edilen bu kişi görevini yapan gazetecinin üzerine tekrar tekrar yürüdü.
Ya kaybol sen.
Şu an burada hallediliyor.
Kaybol buradan.
Bir durur musun? Bir uzaklaş şuradan. Bir uzaklaş.
Gönder onu.
Tamam sen.
Emir gönder onu.
Sen kim?
Vatandaşım ben.
Tamam vatandaşsan işine bak abi. Burada ben varım değil mi?
İlk müdahalesi olay yerinde yapılan işçi Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kimliği belirlenemeyen bu şahsın tavrı da acaba işçi sigortasız mı çalıştırılıyordu sorularını akıllara getirdi.
Neyi soruyorsun sen? Neyi soruyorsun? Git işine bak. Ya neyi soruyorsun sen? Git işe bak. Ya git işe bak. İşimi yapıyorum ben, sen ne? Ya git işe bak. Hep terbiyesiz yapma.
Ankara